Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yüzen pamuk deneyi yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir bardak su. Bardağımızın düz olmasını tercih ederim daha rahat gözlemleyebilmek için. Çok az bir miktar sıvı yağ ve iki aynı boyutta pamuk parçası. Bu pamuk parçalarını güzelce yuvarlayalım. Şu şekilde bizim için yeterli olacaktır boyutları. Şimdi bildiğiniz gibi pamuk batan bir cisim. Şimdi göstereyim nasıl olduğunu sizlere yakından da. Tekrardan şöyle pamuğumu yapıyorum. İzliyoruz şimdi. Pamuğumuz suyu emdikten sonra suyun dibine doğru batıyor. Peki biz bu batan pamuğu nasıl yüzen hale getirebiliriz? Birazcık düşünelim mi? Evet, yağın su üstünde durma gibi bir özelliği var. O özellikten yararlanarak diğer pamuğumuzu da yağla ıslatıp suyun üzerine bırakıp gözlemleyeceğiz. Güzelce ama her yerinin yağ olmasını sağlıyorum. Pamuk emici bir madde bildiğiniz gibi. Güzelce her yerinin yağ olmasını sağlıyorum. Daha sonra bardağımızın üstüne koyuyorum. Bakalım batacak mı? Suyu emiyor şu an ama yağ emdiği için daha çok yağ dolu şu an pamuğumuz. Size yakından da göstermek istiyorum. Bu pamuğumuz normal sadece pamuktu. Su ile birleştiği zaman dibe çöktü. Ama yağlı olan pamuk suyun üstünde durdu çünkü yağın su üstünde durma özelliği var. Şöyle hareket ettirdiğim zaman bile batmıyor suyun dibine. Deneyimiz bu kadardı. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.